Arkadaşlar bugün ben bir şey öğrendim sabah. Bunu da size anlatmak istedim. Ee, bir kağıt alıyorsunuz. Kurşun kalem tükenmez, her kalem olabilir. Ee, ilk önce ayak numaranızı yazıyorsunuz. Ayak numaranızın, ayak numaranızın yanına iki tane sıfır koyuyorsunuz. <clears throat> Sonra e, doğduğunuz yılı yazıyorsunuz altına veya yanına. Yanına yazacaksanız e, yanına eksi koymanız gerekiyor. Altına altına e, doğduğunuz yılı yazıyorsunuz. Eks, eksiltiyorsunuz kaç çıkarsa. E, sonra orada çıkan çıkan sonuçtan şimdiki yılı çıkartıyorsunuz ve yaşınız çıkıyor. Enteresan bir şey. Yani en son iki, iki harfi yani bir dakika göstereyim hemen. Örnek. Şurada şöyle bin dokuz yüz seksen beş yazayım. Hadi bin dokuz yüz seksen sekiz yazayım. Şimdi bakın burada var ya şu, neresi, nasıl gösterebilirim? Nasıl yani? Bakın şöyle seksen sekiz yazıyor ya. Oradan böyle ya böyle alacaksınız. Şöyle göstereyim. Ya şöyle alacaksınız. Ya da en sondan birinciyi alacaksınız. Şöyle. Ya da şöyle alacaksınız. En sondan. Ee, enteresan bende oldu. Yaşım sekiz. Yani çok enteresan. Mutlaka deneyin. Eğer çıkmazsa bana yorumu yazabilirsiniz. Bir yanlışlık da olabilir. Ben bilmiyorum yani ilk defa öğrendiğim için. Görüşürüz. Bu arada Grimace Shake videomuzu hatırladıysanız um, bir de Defne ile başka bir... Ha, aslında bir şey demeyi unuttum. Um, Ata Ata Gun ve Ne, Nece Oyunda kanalına da abone olmayı unutmayın. Asla ihmal etmeyin o kanallarda abone olmayı. Ama bana da abone olun. Olur mu? Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.